Dostlar, hepinize selamlar. Bugün Bitcoin ve Ethereum analizine bakacağız beraber. Bitcoin'de önemli seviyemiz 115.950 seviyesi. Bunun üstünde 4 saatlik ard arda kapanışlar yapmamız gerekiyor. 4 saatlik kapanışlar sonucunda bu bölgeden 117.300, 118.200, 119.000 bölgeleri hedeflenebilir. Eğer bunun altında kapanış yaparsak 113.300 ve 112.500 seviyeleri bizim için destek olarak çalışacaktır. Geçmişte de burası bizim için destek olarak çalıştı. Altında ise gördüğünüz gibi 107.000, 109.000 seviyeleri bizi bekliyor dostlar. Bitcoin'de bu şekilde yakın zamanda Powell konuşacağı ve Fed faiz kararı açıklanacağından dolayı açık işlemlerinizi azaltın dostlar. Riskinizi azaltın. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da ise önemli bölgemiz, önemli kutumuz şu 4487, 4469 seviyeleri. Önceden bu akümülasyon bölgesinin üst direnciydi. Destek olarak da bu akümülasyon sürecinin destek noktası 4271'di. Eğer bunun altında şu an kapanış yaptık. 4 saatlik kapanış yaptık bu kutunun altında. Sırasıyla bu noktalar gelebilir. 4368, 4271 ve 4179 seviyeleri. Ben buralardan işlemlere gireceğim dostlar. Bu kutunun üstünde kapattığımız sürece 4633 ve 4754 hedeflenebilir. Bu eğer 4754 üstünde kapanış gelirse ben bu iki likidite seviyelerini ve yeni ATH'ı beklerim dostlar. Yarın dediğim gibi FED faiz kararını açıklayacak. Powell konuşacak. Ondan dolayı piyasalarda hareketlilik çok üst seviye olacaktır. Açık işlemlerinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.